Oyun konteynerinden hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Affan. Bugün sizlerle beraber Restaurant Tycoon'un 3. bölümünü çekiyoruz. Önceki videoda bildiğiniz üzere buraya altılık yeni masa çektiydik. Bu videoda önceki videodaki kartlardan oluşan oylamalarla beraber yeni şef alacağız. Masalar biraz daha arttır vardı. Bir de şef vardı. Siz şef olanı seçtiniz. Benim için de daha rahat olur. Bu videoda amacı şef almak olur. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle masayı genişletiriz. Ondan sonraki videoda da büyük ihtimalle garson alırız. Bakalım şimdilik. Şef yanlış hatırlamıyorsam 1000 paradan başlıyordu. Şimdi bu yemekleri yapayım, hemen onlara da bakalım. Şimdi oyunun sesi biraz bir fazla, şunu az bir kısayım. Şöyle yeter. Bakalım, ver bunu. Şimdi siz ne istiyorsunuz? 6 kişi. Siz şuraya geçin. Ondan sonra şunları vereyim. Ne istiyorsun? Sen bunu istiyorsun. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım şefe. Şeften ha, 200 paradan başlamış. Tamam, güzel. Şef aynen. Tamam, 200 paradan başlıyorsa bu videoda kesin alırız. Belki bir tane daha masa alabiliriz. Hızlıca. Siz iki kişi hemen şuraya geçin. Ondan sonra hemen yeri. Yemeklerimizi alalım hemen. Belki garson tepsisi alabiliriz. Hani yeni masa yerine. Çünkü tek tek vermek bayağı sıkıntı oluyor. Geç kalıyorsun yani, yetişilmiyor. Bakalım bir. Karidesli tost. Vay. Tapas. Şimdi <coughs> özür dilerim. Şimdi şu yemekleri yapalım. Belki bu video nasıl olur bilmiyorum. Bayağı bir kazanç elde edebiliriz belki. Bir bakalım. Şef olunca bayağı hızlı olacak çünkü. Hemen şöyle sizin yemeklerinizi alayım. Ondan sonra siz şuraya geçin, yemeklerinizi vermeye başlayın. Ondan sonra sizden yemekleri alayım. Evet, yavaştan garsona da ihtiyaç varmış. Onun da farkına vardık. Niye almıyor? Yine biraz bir kötüleşti bizim şey. İnternet. Oh. Bunu al. Siz istiyordunuz, sonra şunu al. Şimdi herkesin yemeğini tek tek yapacaksın. Al, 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 al. Ondan sonra seninkini de al. Ondan sonra şurada da vardı diye hatırlıyorum. Evet. Şimdi şunların hepsini yapalım. Alabildiğimiz kadar aldık. Şimdi hemen hızlıca yapalım.
Barbekü yaptık. Quesadilla. Evet, şu ön taraftaki altılık masanın yemeği bitti. Bir tane garson gerekiyor. Evet, bu video olmayınca kesinlikle garson oluyor. Zaten hani amacını en başta söylediydim. Fakat cidden de garson lazım olduğunu şimdi anladık. Yemeklerden şeyden, o masalardan bir tanesini yemeğinin hepsini 4 iş vereyim. O yemeğine başlasın, diğer masanınki yemeklerini de yapabilirim şimdilik. Şöyle hızlıca şimdilik. Barbekü bir şey istiyor. Şunu alalım. Niye alamadım? Ha, aldım. Barbekülü bir şey. Hep siz, yo, sen makarna istiyorsun. Burası değil. Mısır şu. Sen istiyor musun? Şuranın yemeğini topla. Sonra şu da senindir herhalde. Aynen. Sonra tamam. İki kişilik makarna yemeye başladı. Yeşil bir şey diyor. Senin mi? Değil. Sizlerinden birini. Evet. Bunu al. Sana ver. Yo, sen değilsin. Istakoz bir şey diyor. Şu mu? Ha, bu dursun işte. Istakoz. Değil mi? Tamam işte şu. Aa, niye veremiyorum? Ya veremiyorum. Neden? Başka bir masada da yok. Buga girdi. Yine buga girdi ya. Ölürsem bu masaya kovmak zorunda kalıyorum. Ha, verdi ya sonunda. Bettay. Sen istiyorsun. Sizlerin yemeklerini alayım. Senin masanı toplayayım. Herkesin yemeğini yapalım. İsveç köfte. Bakalım bir. Izgara mısırımız var. Nikiro var. Dana. Dana ne? Stroganoff. Wow. Hemen hemen hemen.
Hemen hızlıca yapalım bir. Şimdi senin yemeğini alalım. Büyük ihtimalle şeyi vereceğiz, alacağız gibi. İsveç köfte kimin istiyor? Sen istiyorsun. Sen mi istiyorsun? Ondan sonra bu video büyük ihtimalle aldık şeyi ya, belli yani. 200 parayı hayli hayli kaldırdık. Sen niye? Sen mi istiyorsun bunu? Yok sen istemedin. Nigiri isteyen kimdi? Nigiri şu istiyordu. Sensin. Ondan sonra ızgara mısırını vereyim. Sen de yemeğe başla. Ondan sonra yeni siparişleri yapalım. Acılı burrito. Sebze pizzası var. Ondan sonra hızlı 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 yapalım hemen yemeklerimizi. Evet bakalım bir. Ben seni de yaptık. Ondan sonra buradan bulaşıkları topla, bulaşıkları topla diyelim. Belki bir yemek siparişi daha verebilirler. Sen istiyorsun bunu. Şu tarafı yere, o hepsi yeni sipariş verdi. Güzel. Sen al, ondan sonra öyle olsun. Evet, bunu ver. Ondan sonra şunu al. Şunu ver. Şimdi tüm siparişleri yapıp da vermek var. Bir de şey yapıp da vermek var. Desenize. Mesela bir taraf yerken şimdi, bu taraf yerken ben diğer yemekleri yapacağım şimdi. Niye yürümüyor? Yine bak gitti. Geldi. Hemen yemekleri al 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 al.
Kurabiyeler var. Evet, bir taraf daha yeni bitirdi. Tavuk teriyaki. Kuzu kebap var. İsveç köfte var. Tamam. Niye yapmıyor? Ha, yaptı. İsveç köftemiz var bir de. Bundan sonra tamam. O günün bitmesine az kalmış. Kurabiye kim istiyordu? Sen mi istiyorsun ha? Senin bulaşıkları toplayayım. Sen mi istiyorsun? Al, senin yemeğini almamışız. Neyse, sıkıntı yok, zaten daha yapamadığımız yemeklerimiz de var. Teriyaki sen istiyordun. Köfteyi sen şey istiyordu. Köfte köfte. İsveç köfte. Sen misin? Tamam. Şimdi şunların da yemeklerini alayım. 5 yemek mi oldu? Öyle bir şey oldu. 3 burada. Tamam. 5 tane sipariş aldım. Ben tüm siparişleri yapıyorum. Bir kişi orada yemeğini bitirdi. Bir masa. Lamington cake. Evet, gün bitti. Şimdi yemek yaptığım için onu gösteremedi. Gün kaç oluyor? Gün 4 oluyor herhalde. Gün 4'e geçeceğiz diye hatırlıyorum. Hızlı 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 hızlı. Zaten 2 video oldu. Bu günün 3. videosu olacak. Bir günde 3 video bence gayet hızlı bir şey oldu. Yeni rekoru kırdık. Yani daha önce 2 video geliyordu. Belki bazen bir günde bir video geliyordu. Şimdi mesela bugün bir günde 3 video geldi. Akşama doğru belki şimdi bu ne bana kadar gelir? Bu 4'e doğru falan gelir. Belki akşam 8'e kadar falan gelebilir. 4 video olabilir. Bakalım bir. 4 video gelirse gayet güzel bir şey olur bu sizin için.
Sizin de hoşunuza gider. Akşam belki Minecraft gelebilir. Ya da bir tane daha TFT gelebilir. TFT gelirse önceki videoda dediğim gibi sonsuz karanlık gitmeyi düşünüyorum. Önceki video gidemedim. Biliyorsunuz talihsizlikler başımıza geldi. Evet, gün bitmiş. Dediğim gibi hemen bunun da ödülünü alalım. Ama akşam video gelmeyebilir belki. Yani gelemezse kusura bakmayın. Şimdi kek isteyen kim ya? Şu musun? Aynen. Sonra şunu al. Sonra dükkanı kapatayım hemen. Bu da değil de şurayı da. Hemen dükkanı kapatalım. Ya da hani dükkanı kapatalım. Şefi alınca videomuzu sonlandırırız. Tuzlu kraker al. Ondan sonra kurabiyeleri al. Ver hadi. Paramızı aldık. Evet, 100 para. Yani çok rahat aldık şeyi. Şimdi mesela burası kalkar 100 paraya yakın para verecek. Bu masa kalkacak 100 paraya yakın para verecek. Bu para da 50 para ya da 70 paraya daha yakın verecek. Hatta bu 100'e doğru da verebilir. Çünkü bu tarafta az yemek yediydi. Bakın yani hatta yeni sipariş verdi büyük ihtimalle. Bu masa 100 para falan verir. O dörtlük masa. Altılıklar 120'ye yakın falan verir. Muffin. Bir kişi daha yemeğini bitirdi. Orada duydum onu. Oyunun sesi bazen videoya yansıyor, bazen yansımıyor. Kusura bakmayın. Yani onun bir çözümünü bulamadım. Belçika sosu wow. Ay bok. Bakalım. Şimdi video 15 dakika olmuş. Vay, önceki video 10 dakika civarı olduydu. Bu videoda 10 dakika gibi olur diyordum. Bu da 15 dakika olmuş. Sen buna bakın 117 para, yani 120'ye yakın veriyor işte genelde. Burayı da topladım ama büyük ihtimalle burası da bir 120'ye yakın verecek.
Aynen, bakın bu da 120'ye yakın verdi. Bakayım siz ne veriyorsunuz? Büyük ihtimalle bu videoda bir dörtlük daha alıp ondan sonra şefi de alıyoruz. Yeni şefimizi, hatta şefi şimdiden alayım. 200 dolar aldım yeni şefi. Evet, yeni şefimiz geldi. Şimdi şefi öğrenmesi lazım bazı şeyleri. Yani biz yemek yaparken şef öğreniyor. Şef şimdilik bu videoda işlevi olmayacak ama bir sonraki videoda ben yemekleri yaparken o beni izleye izleye öğrenecek. Sonra biz öğrendikleriyle yani yemekleri yapmaya başlayacak. 220 para. Yeni altılık masa alabiliyorum herhalde. Bir saniye bakalım bir. Arabalar üret diyeyim. 120 idi para. Ondan sonra yani bir masa eksik alıyorum. Yani bir sandalye eksik alıyorum herhalde. Bir altılık daha alabiliyorum diye hatırlıyorum. Bakayım hemen. Şimdi bu altılık aynen 120. 3 tane sandalye alabilirim. Tamam. 2. Güzel. 3 tane masa aldık. Üçlük kişi, üçlük masa daha açıldı. Şu içecek buzdolabını alabilirsiniz. Ama genelde buga giriyor. Ben almamayı tercih ediyorum. Yani isteyen alsın. Ben almıyorum. Şimdi altılık masamızı aldık. Ben bunu bir sonraki videoda mı yaparım ya da şimdilik yapalım hızlıca. Bir sonraki videoda depola, depola, depola. Ya camı depoladım. Camı, yok, camı depolamadım ama tamam. Sıkıntı yok. Ondan sonra küçük değil, bu değil, iptal. Yemek masasını al, çevir. Ondan sonra bir saniye. Evet, bayağı eksik. Bir sonraki videoda yani nasıl olacak bakarız. Sandalye alırım büyük ihtimalle. Masalar genişler. Sonra belki garson alabiliriz. Bir sonraki videoda da. Ondan sonra şuraya yine bir tane zaten kaldıydı. Onu da şöyle yapalım. Büyük ihtimalle buraya da 3'ler ya da 4'ler o köşedeki yere. Buraya kapat dedim. Konuyu evet. Bugünlük bu kadar olsun. Videonun pardon, restoranın dışarısından da göstereyim. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.